Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Evet artık arkadaşlar. Ee, Roblox oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Bugün Roblox'ta çok korkutucu şeylere gireceğiz arkadaşlar. Roblox'ta hani eskiden girdiğimiz oyunlara gireceğiz arkadaşlar. Ama hatırlayacaksınız diye düşünüyorum. Farklı oyunlara da gireceğiz. Arkadaşlar ilk, ya bir oyuna girebiliriz ya iki, yani zamanımız kalırsa arkadaşlar. Ve hemen uzatmadan geçelim. Ve arkadaşlar artık yeni ay geldi. Eylül'dü. Ya Haziran'daydık biz ya. Evet arkadaşlar Haziran'daydık. Hemen Ekim'e nasıl ge- geliyor ya? Biz Ocak'ta değil miydik ya? iki bin yirmi üçe geçtik. Tam iki ay kaldı geçmemize. Evet iki ay. Ama uzatmadan geçelim. Hemen arkadaşlar Roblox'a girip, girip geliyoruz. Ve arkadaşlar bunu hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Bunu ben sesi biraz açayım arkadaşlar. Bunu hatırlıyorsunuz. Eskiden oynamıştık arkadaşlar. Ben bu oyunu çok seviyorum. Birazcık da korkutucu. Evet arkadaşlar bir daha arkadaşlar. Ben bu videoya, bu videoya on bir like gelince elli birinci bölge baskını oynayacağız arkadaşlar. elli birinci. K- klasik oynayalım. Onu oynayacağız arkadaşlar. Ben onu biliyorum. Bir arkadaşlar ben eski eskiden çok zordu. Şimdi ee, yani bebe işi oldu artık. Yani arkadaşlar hemen bitirebiliyorsunuz arka. Arka arkalarda yürüyorum arkadaşlar. Ve başladık. Oo, hiç Roblox'a girmemiştim arkadaşlar ya. Aa değişmiş. Arkadaşlar bakın değişmiş. Uy. Burada yeşil adam hala duruyor. Aşağıda park etmeler var. Uy. İyi. Abi değişmiş. Orada adamlar var. Aa, asker gitti orada. Şimdi atlıyoruz arkadaşlar. Bismillah. Hoppala. Allah. Zıpladık. Kaç kaç kaç. Aa asansör asansör. Asansör olmadan ben bilmem oğlum. Arkadaşlar şöyle yapalım arkadaşlar. Daha iyi.
Aşağı aşağı aşağı. Aşağı gidelim. Adamlar ne yapıyorsunuz ya? Zıplıyorlar. Bismillah. Adamın yüzü yeşil olmuş. Nasıl değil burası? Yeşil, yeşil olmuş valla. Allah rahmetini eylemiş mi bilmiyorum. Ya buradaydı. Birinci silahımızı aldık. Birinci silah. İyi vuruyor arkadaşlar. Ele oynayınca daha güzel. Hadi gel gel kapatıyoruz. Bir de bu videonun da devamını gelmek istiyorsanız bu videoya sekiz like gelsin. Evet sekiz like gelsin bunun devamı gelecek. Mermi, mermi. Mermi var burada, mermi. Şunu doldurayım ya. Birazcık sıkayım şöyle. Aa, buradan mermi doldururuz. Şimdi öbür yere gitmemiz lazım. Silahların hepsini buradan alacağım. Aha Chucky orada. Chucky orada. Oradaydı. Birisi arkamdan birisi mi vurdu? Hadi bakalım. İyi düşüyor. Ve ve ikinci silahımızı almaya gidiyoruz. Bak şuradaki görevleri yapmalıyız arkadaşlar. Şuradaki görevleri yapmalıyız. İkinci silah bulacağız. Bu silahı bulduk. Lan bu bizi koruyordu. Adam bizi koruyor, bu bizi. Orada var bir tane. Uy, bunu da aldık tamam. Bak burada numara var. Numara numarayı üç işte. Numara yazıyorum. Yapmam lazım, öldür. Bir bakalım işte ölür. Numara numara oldu. Numara şu an bir dokuz dört beş. bir Aşağı böyle değildi. Tam şuradaydı ya. Eskiden tam buradaydı. Uy, çok güzel öldürdük. Bir, dokuz, dört, beş, beş, beş. Açıldı mı? Açılmamış. O zaman hala devam. Yok. Hala devam. Aleykümselam. Tak tak öldürüyorum bunları ya. Bir, iki, üç tak tak. Bismillah. Ha, mermim bitmiş. Aşağı. Üç, bir. Aa, oradaydı eskiden. Oradaydı, artık buraya almış. Bakın. Üç, bir, altı, üç, sıfır. Yani bekle. otuz bir bin altı yüz otuz. otuz bir bin altı yüz otuz. otuz bir bin otuz bir nerede? altı yüz otuz. Ölme ölme. Abi sen bunu yapmalıydın bak. Hayır. Ayşe kahvemde niye oradan öldürmeden? Ben biliyordum zaten. Ya arkadaşlar tam oraya girecektik ya. Ya merhaba abi. Yine atlayalım. Woo! Şu anda on beş leşim var. Eskiden öldürme diyordu. P U B G'ye dönmüş. Gidelim. Aç kapıyı, aç susam aç. Niye kapatmışlar kapıyı ya?
Bizim amacımız buraya gitmek. Ama orada zehir var işte. Havalandırma var. O ondan ölürüz. Var ya sen öldürüyordun ya. Acımadan öldürdüm seni. Merak etmeyin, yine yapacağız. Bir daha da öldürsek başka oyuna geçeriz. Yine eski oyunlarımızdan birisi hatırlarsınız. Abicim niye kapatıyorsun? Oraya gitmem lazım. Aleykümselam. Sen bana işlemezsin. Eyvah, gidiyoruz. Ben oh, oy, ben bunu sevmem arkadaşlar. Bundan ben bundan çok korkuyorum. Ben bundan çok korkuyorum. Ben bundan altıma sıçıyorum ya. Gece bir, bir iki saatlerini görsem var ya bayılırım bayılırım. Baygınlıktan geçerim ya. Bayılma değil de kalp, kalp krizi geçiririm. Tamam. Sen öl bakalım. Yine numaramızı biliyoruz. otuz bir altı. Hayır hayır hayır. Yes be. Size kapansın. Evet, bu kadar girdik, bu kadar. Bu kadar miymiş? Heh. Tamam. Sen öl bakalım. Tamam, orada bir şey tam daha da e, silah vardı. Onu da, onu da alalım. Şurada Granny vardı arkadaşlar. Tamam. Giremedim. Sıra değişmiş buralar. İkinci silahımızı da aldık. Şimdi oraya İkinci silah var. Çok güzel ya. Granny yere gidiyoruz arkadaşlar.
Ben ne yapayım? Ben girsem ya böyle misin? Açılamıyor. Öyle ya. Hayır. Ya. Şimdi. Hadi. Işınlanıyor muyuz? Işınlanıyoruz. Ve ve ışınlanıyor. Ama bu benim yatağım değil mi? Tamam dedi. Oynuyoruz. Abi renk şey, şey gitti. Oy arkadaşlar arkadaşlar. Bakın ne oldu ne oldu. Oy, çok güzel olmadı mı arkadaşlar ya? Ben bunu bilmiyordum. Ben bunu bilmiyordum eskiden. Yani şimdi, şimdi öğrendim demeyeyim de. Abi çıkış yolu neresi burada? Buradan nereden çıkabiliriz? Buradanmış ya. Burada bizim eskiden kalan şeyimiz var. Hmm, adamı. Heh. Tamam. Burası değil. Bizim o zehirli yere gitmemiz lazım. Bakın. Biz oraya gitmemiz için nasıl yapabiliriz? Gel bakalım sen neden?
Dur sen de. Ay, güzel yemek hazırlıyorlar. Bakın. Burası işte. Alalım bakalım. Dördüncüyü de aldık. Mükemmel. Mükemmel. Abi ben ne yaptım ya? Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır dur dur bir. Geç be. Öleceğim bu kadar öleceğim bu kadar öleceğim. Bu da iyi bunu. Oy, bu daha güzel duruyor. Ben bunu kullanırım. Burayı açmamış. Dur bir vurayım bekle gel bir. Vur bana vurayım. Hoppala. Neyse evet arkadaşlar şimdi başka oyunumuza geçiyoruz. Çok zaman çok geçti ve başka oyunumuza geçiyoruz. Gel, hemen geliyoruz. Ve ve arkadaşlar eskiden oynadığımız oyun işte arkadaşlar. <clears throat> İşte ikisini de oynadık eskiden arkadaşlar. Şu an nefesim kısıldı. Neyse eskiden ikisini de oynuyorduk. Bu toplantı var mı? Eskiden ikisini de oynuyorduk. Ben bunu çok seviyordum. Çok seviyordum ben bunu ya. Bu oyunu çok seviyorum. Hala altı seviye. Birazdan başlar arkadaşlar.
Hemen arkadaşlar başlayana kadar hemen geliyoruz. Ve azıcık dakika kaldı arkadaşlar. Azıcık. Tam azıcık dakika kaldı. İzleme var mı? He, buradan izliyorduk arkadaşlar. Buradan da izlemiyoruz. E, oyuna yeni silahlar gelmiş arkadaşlar. <coughs> Yeni silahlar. En sevdiğim, bak bunlardan en sevdiğim korkutucu şey Chucky. Chucky çok hızlı koşuyor ve çok hızlı koşuyor arkadaşlar. Tamam, başladık. Biz mi katiliz? Gerçekten biz katiliz arkadaşlar. Bu da çok hızlı koşuyor. Gerçekten biz katiliz. Şimdi onları öldüreceğiz. Hani şöyle heykel gibi dursam. Evet, başlıyoruz. Neredeler bakalım. Seni buldum. Bak sen var ya, senin yanından ayrılmayacağım. Sen dur bakalım. Adam öleceksin bak. Bu kadar iki, üç, dört kaç kişi öldürdüysem. Bak seni takip edeceksin sen. Sen öleceksin. Tamam. Birincisi öldü. Şimdi sen de öl bakalım.
Tamam. Şimdi seni öldüreceğim ben. Öldüm tamam. Lan neredesin? Lan kız bana taktik mi oynuyorsun ya? Gel yakalayayım. Yukarı geldim şimdi. Ay yemeği yemedim mi? Hoppa. Baya bir kişi öldürdük ya. Şimdi öldüreceğim bekle. Seni öldürmeden gitmeyeceğim. İki kişiyi öldürmüşüm güzel. Başka insan yok mu Allah? Nereye saklanıyorlar? Boşuna kaçmayacaksın. Hayır, hayır, hayır. Öldüm be. Öldüm be, öldüm. Öldüm. E sen de öldün. Tamam. Şimdi oralara gitmeliyiz. Orası daha iyi. Tamam. Bir seviye geçtim. Hadi be, bir tanesini Öldürebilir miyim? Tamam, boş ver. Yok yok, tamam. Ama arkadaşlar çok kişi öldürdük, çok kişi. Bayağı bir kişi öldürdük ve, ve yedinci seviyeye de atladık arkadaşlar. Çok güzel oynadık ama arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadarcık olsun arkadaşlar. Dakika uzadı arkadaşlar. Çok uzadı. Evet arkadaşlar, bu kadarcık olsun arkadaşlar. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız bak bu videoya sekiz like atar, şey, yedi like atarsınız değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Bakın. Lütfen atın arkadaşlar. Devamı gelsin arkadaşlar. Devamını istiyorsanız bu videoya yedi like atın. Arkadaşlar, video baya, bayağı güzel oldu. <clears throat> Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Sesim kesildiğine. Ve kendinize iyi bak bakın. Arkadaşlar havalar soğudu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Üşütmeyin kendinizi. Yoksa üşütürseniz hastanelik olursunuz arkadaşlar. Ve görüşürüz.